Yüzüme bak. Kaldır kafanı. Bak bana. Sen beni kandırdın. Bebeğimizi düşürdün. Beni, oğlumu kandırdın. Beni çocuğumla, oğlumu kardeşiyle kandırdın. Ve sen bütün bunları...
Ben ne yaptıysam aşkımdan yaptım. Seni kaybedersem öleceğimi bildiğim için yaptım. Yaşamak için yaptım ben. Çünkü ben sensiz yaşayamıyorum. Hayatta kalmak için yaptım. Ben ne yaptıysam yaşamak için yaptım Yiğit.
Ben, ben öldüm. Ama sen yaşayacaksın. Bundan sonra oğlumuz için benimle birlikte yaşayacaksın. Evleniyoruz.